Herkese selamlar. Ee, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, biliyorsunuz ki Karamazov Kardeşleri bu hafta bitirmiş olduk. Ee, dün gece geç saatlerde bitirdim ben bu kitabı. Ee, ve benimle birlikte okuyan birkaç kişi vardı. Ee, onlar kitaplarını bitirdim bitirmedim mi çok merak ediyorum. Yorumlar kısmından bana yazarsanız sevinirim. Bizimle birlikte başka kitaplar okuyarak e, bize eşlik edenler de vardı. E, onlara da çok selamlar söylüyorum. E, hangi kitapları okuyorlarsa bana yazsınlar. E, şimdi öncelikle bu videoyu niye çekiyorum? E, bu Karamazov Kardeşleri e, yorumlama videosu olacak. E, biliyorsunuz ki bir haftadır canla başla gece gündüz, tam manasıyla gece gündüz bu kitabı okudum arkadaşlar. Yani artık gözlerim kan çanağına döndü. E, biraz yoruldum fakat değdi. Gerçekten çok zevk alarak, e, çok didik didik inceleyerek okuduğum bir kitap oldu. E, ve ben şöyle bir şansım da vardı elimde. E, iki yayın evini karşılaştırarak okuma şansına sahip oldum. E, nasıl oldu bu? Öncelikle bu çok gördüğünüz gibi hacimli bir eser. Yani bu e, tek başına elde kütük gibi <laughs> gezdirilerek okunacak bir kitap değil. Ben birlikte okuyalım videolarında bu kitabı hani hep kullandım görsel olsun diye. E, fakat ben daha çok telefon ve tabletten okudum bu kitabı. Çünkü çok ağır arkadaşlar. Yani yanınızda taşınacak bir şey değil. Bu kütüphanenizde saklamak için yıllarca kütüphanenizde dursun diye e, alabileceğiniz bir eser. Yanınızda asla dolaştıramazsınız. Dolayısıyla ben e, E P U B olarak e, telefondan ve tabletten okudum. O Can Yayınları'nın e, baskısıydı arkadaşlar. E, ve Can Yayınları'yla e, İş Bankası Yayınları'nın dilini karşılaştırma imkanına sahip oldum. Şimdi dille ilgili öncelikle dilden başlayalım, kitabın dilinden. Şimdi gayet akıcı bir dili var. E, yer yer tatlı espriler barındırıyor. Yani gülümsetiyor sizi. E, gerçekten güzel akıllıca espriler var. E, İş Bankası Yayınları'nın çevirisi Can Yayınları'nın çevirisine göre daha Osmani, e, sanatlı ve anlaşılması bir tık daha zor. Yani bunu çeviren e, İş Bankası Yayınları'nın e, metnini çeviren Nihal Yalaza Taluy. E, bu çevirmenin daha birçok eserini okudum fakat e, bana en zor gelen metni buydu. E, bunu kapatıp Can Yayınları'ndan olan e, çeviriyi incelediğimde onun daha açık ve daha anlaşılır olduğunu fark ettim. E, burada mesela her kelimeyi çevirme gereği duymamışlar. Yani çevirme gereği derken pardon şöyle söyleyeyim. Bunu çeviren kişi daha Osmanlıca, daha eski Türkçe kelimeler kullanmış. E, Can Yayınları'nı çeviren bayan daha e, günümüz Türkçesi kelimeleri kullanmış. Dolayısıyla e, Can Yayınları'nı okurken daha rahat ediyorsunuz. Fakat bazı böyle altı çizilecek aforizma e, niteliği taşıyan cümleler çıktığında karşıma hemen e, tableti kapatıp buradan bakıyordum ve buradaki çevirinin daha e, güzel, daha sanatlı, şiir gibi olduğunu fark ediyordum.
Dolayısıyla böyle bir şansım vardı. Yani iki tarafı birden e, karşılaştırmalar olarak okuyabildim. Şimdi dili akıcı arkadaşlar, sizi sıkmıyor, yani bunaltmıyor. E, kitabın dili bu şekilde. Kitabın kurgusuna gelecek olursak eğer, şimdi yazarın kendi hayatındaki e, dinsel ve psikolojik değişimini üç farklı karakterin üzerinden e, çok güzel görüyoruz. E, çok zekice ve çok düşünülerek e, oluşmuş bir metin. E, yani insan diyor ki acaba gerçekten bu olaylar yaşandı mı? Olaylar o kadar detaylı ve mantıklı bir e, ki yani insan gerçekten acaba bu olaylar yaşanmış mı diye düşünüyoruz. E, aynı şekilde Masumiyet Müzesi'ni okurken de ben böyle düşünmüştüm. Yani bunu yazan kişi Orhan Pamuk acaba gerçekten başından geçenleri mi yazıyor? Yani bir insan bu kadar detay uyduramaz. Yani bu kadar detay düşünemez. Bu gerçek bir olay olmalı yani diyorsunuz. Aynı şekilde Karamazov Kardeşleri okurken de aynı şeyi hissettim. Dedim ki acaba bu gerçekten yaşanmış bir olay mı? Ya da e, Dostoyevski'nin başına gelmiş bir şey mi? Ya nasıl böyle bir kurgu oluşturdun mübarek? Yani gerçekten hayran kaldım. Dili ayrı güzel. Kurgusu mükemmel. Yani boşuna demiyorlar yani. Dünyadaki en üst metinlerden biri. Yani bundan daha iyisi yazılabilir mi bilmiyorum. Ama bu kadar sayfa okuduktan sonra insan diyor ki iyi ki okumuşum. bin yirmi beş sayfalık bir kitap okuyorsunuz arkadaşlar. Ee, benim şansım şu oldu. İyi ki bir maratonda okudum bunu. Çünkü eğer maratonda okumasaydım e, okumak için acele etmeyecektim ve ben bunu biraz okuyup kenara bırakacaktım. Başka kitaplar sokacaktım araya. İyi ki öyle yapmamışım. İyi ki maratonda okuyup kendime gaz vermişim tabiri caizse. Çünkü bu sebepten dolayı kitabı hiç elimden bırakmadan bitirene kadar okudum ve aradaki bağlantılar hiç kopmadı. Karakterlerden hiç uzaklaşmadım. Olaylardan hiç uzaklaşmadım. Dolayısıyla bütün karakterlerin içine çok güzel girebildim. Yani zaten Dostoyevski o kadar güzel üç boyutlu karakterler yaratmış ki gerçekten yaşayan, nefes alan, kanlı canlı insanlar olduğunu düşünüyorsunuz. Ee, karakter analizleri, psikolojik durumları mükemmel. Yani inanılmaz karakter analizi yapıyor kitapta. Ee, bazen gerçek insanlarmış gibi hissediyorsunuz karakterleri. Ee, kesinlikle üç boyutlu karakterlerle karşı karşıyayız bu kitapta. Ivan, Dimitri, e, daha sonra Alexey, bunların hepsi gerçekten çok e, hissederek okuduğumuz karakterler oluyor. Aynı şekilde kitapta E, yan karakterler de e, çok güzel, detaylı bir şekilde anlatılmış. Yani bir işte e, evin uşağı, ne bileyim evin uşağının karısı, e, kitapta geçen uzun yerde anlatılan peder, daha sonra e, Dimitri'nin eski nişanlısı ve yeni sevgilisi. Bunlar hepsi o kadar detaylı anlatılmış ki hani Dostoyevski aman işte bunlar yan karakterler deyip boşlamamış arkadaşlar. Hepsinin ruhunun en ince noktalarına kadar anlatıyor ve o karakteri gözünüzde canlandırmanıza sebep oluyor. Benim e, tabirim fiziksel olarak bir canlandırmaktan bahsetmiyorum. Ruhsal olarak o kişileri gerçekten yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz kitabı okuduğunuzda. Bir kere yani hayran kaldım ben bu kitaba. Yani bundan daha ötesi olmaz bence, öyle söyleyeyim. E, kitaplığımın gözde eserlerinden biri oldu. Nasıl bu yaşıma kadar okumamışım hiç bilmiyorum. Ama bir taraftan da şöyle düşünüyorum. Ben bu kitabı yirmi yedi yaşında değil de on yedi on sekiz yaşında okusaydım ki antiparantez e, bu şekilde tam metnini okumayacaktım. Sadeleştirilmişini okuyacaktım. Ve bu kitaptan hiçbir şey anlamayacaktım. Daha sonra da diyecektim ki aa işte Karamazov Kardeşler mi? Evet ben onu okudum. Çok sıkıldım. <laughs> Bunu söyleyecektim. Ve diğer bir söyleyeceğim şey de kitapta çok fazla olay yok. Dolayısıyla sıkıldım diyecektim. Çünkü genç yaştayken dikkat ettiğim şeyler bunlar da okuduğum kitaplarda. E, belirgin bir olay olmasını istiyordum. O olayın arkasına takılıp sürüklenip gitmek istiyordum. Fakat bu yaşa geldikten sonra artık gene, <laughs> gene böyle çok yaşlı sayılmam ama ya sonuçta artık bazı şeyleri algılayabiliyoruz arkadaşlar. otuz yaşına geldik neredeyse. Dolayısıyla e, kitapta sadece olay değil, e, psiko-, psikolojik analizler, karakterler de çok önemli bir noktaya geliyor artık bizim için. Dolayısıyla bu yaşıma kadar bir tarafım diyor ki iyi ki okumamışsın. E, çünkü anlamayacaktın. Bir tarafım diyor ki e, nasıl bu yaşıma kadar bu kitaptan habersiz kaldım. İsmini çok duymuştuk tabii ki ama e, içeriği hakkında pek bir fikrim yoktu. Ama hayran kaldım kitaba. Lütfen okuyun arkadaşlar, lütfen. Ee, özellikle benim gibi artık orta yaşa yaklaşmış ya da orta yaşı geçmiş e, kim olursanız olun her türlü bu kitabı okuyun diyorum. Daha sonra e, karakterleri de konuştuktan sonra, karakter analizinden bahsettikten sonra e, kişilere gelmek istiyorum. Ben burada gördüğünüz gibi e, not tuttum. Kitapla ilgili arkadaşlar, size daha iyi anlatabilmek için. Zaten bu benim kitap günlüğüm arkadaşlar. Her e, okuduğum kitaptan sonra kitapla ilgili notlar tutuyorum. Çünkü o kadar çok kitap okuyorum ki artık kişiler, olaylar, tarih, zaman her şey birbirine karışmaya başlıyor. Ve diyorum ki madem unutacağım niye okuyorum bu kitapları? Sonra da diyorum ki Yani bunlar aslında olaylar değil önemli olan. Bu kitapların ruhunuza kattığı şeyler değerli olan şeyler. Bu kitabın size kattığı düşünceler aslında önemli olan şeyler. Dolayısıyla ama yine de biri sorduğunda evet ben bu kitabı okudum dediğiniz zaman hani bir alıntı en azından hatırlamak ya da en azından temel olarak olayı hatırlamak için bu şekilde notlar tutuyorum. Şimdi kişilere gelecek olursak arkadaşlar, bir baba karakteri var ki kitapta. Aman Allah'ım, yani onun kadar cimri, onun kadar sorumsuz, e, sadece kendini düşünen bencil e, bir baba olamaz. E, Fedor, e, neydi soyadı? Tabii ki Karamazov, onu nasıl unutuyorum. E, Fedor Pavlovich Karamazov'du ismi. E, ve bu kişi arkadaşlar başta e, orta halli bir asil soyundan geliyor. Daha sonra e, bir bayanla tanışıyor ve onunla evlendikten sonra onun parası miras olarak ona geçiyor ve zengin oluyor. Daha sonra bu bayan e, Karamazov'a dayanamıyor, e, onu çekemiyor ve onu terk edip gidiyor. Daha sonra e, başka biriyle kaçtıktan sonra kaçtığı yerde vefat ediyor, ölüyor. E, ama Fedor hiç bunlara takılmıyor, hiç önemsemiyor. E, şehirde çok öze, üzülüyormuş gibi böyle ağıtlar yakıyor falan ama aslında içten bakacak olursanız hiç üzülmüyor, takılmıyor. Çünkü çok bencil bir insan. Sadece kendini düşünüyor, hiçbir şey umursamıyor. Daha sonra e, bu kaçan kadından bir tane çocuğu oluyor. Onun adı Dimitri. E, Dimitri'ye hiç bakmıyor arkadaşlar. Dimitri kendi kendine e, o, kendi kendine büyüyor. E, evin uşağı ona bakıyor. Daha sonra başka bir bayanla evleniyor. Bu bayan da e, kısa süre içinde sağ olsun sorumsuzluklarıyla, e, kötülükleriyle bu kadın da ölüyor arkadaşlar, hasta olup. Ve bu kadından da iki tane çocuğu var. Bunlardan biri Ivan, diğeri Alexey. Şimdi bu kişilere gelecek olursak arkadaşlar, bu üç kardeş aslında e, Dostoyevski'nin hayatındaki üç aşamayı temsil ediyor. Ee, üç ayrı kardeşim. Bunların arasında dörder yaş fark var. Dimitri yirmi sekiz yaşında, e, Ivan yirmi dört yaşında, Alexey de yirmi yaşında. Aralarında dörder yaş fark var. Şimdi e, Dimitri en büyükleri nasıl bir kişi? E, tamamen e, duygularıyla hareket eden, hoyrat, eğitimsiz, e, biraz da görgüsüz bir insan profili. Subay bu kendisi. E, hiç hayatında sevgi görmediği için, tabii eğitilmediği için e, daha çok duygularıyla hareket eden, sürekli kavga çıkaran, e, insanlarla tartışan, e, duygularını kontrol edemeyen bir kişi.
Ivan nasıl biri? Ivan arkadaşlar e, zekayı temsil ediyor burada. Aklı, e, sağduyuyu temsil ediyor. İyi eğitim almış bir kişi. Son kardeş yani en küçükleri Alexey de e, tamamen maneviyatı e, temsil ediyor. Çok iyi bir insan e, ve papaz olmak için işte papaz okuluna giriyor. Orada onun e, mentoru diyebileceğimiz bir kişilik var. E, bu peder çok iyi bir insan arkadaşlar ve ona yol gösteriyor devamlı. Şimdi bu üç karakter e, Dostoyevski'nin hayatındaki üç aşamayı temsil ediyor. E, Dimitri e, dinsizliği, hayatının en başındaki dinsiz olan kısmını temsil ediyor. Ivan e, dinle dinsizlik arasındaki kaldığı dönemi sorguladığı, akıl yoluyla öyle mi böyle mi diye sorguladığı dönemi temsil ediyor. E, Alexey de e, dini bulduktan sonraki dönemini temsil ediyor. Yani maneviyatlı, e, dindar, Hristiyan olduğu dönemi e, temsil ediyor arkadaşlar. Gerçekten sembolik bir eser bu konuda. Eğer Dostoyevski'nin hayatından daha önce bir şey okumadıysanız e, bu noktaları kaçırabilirsiniz. Kesinlikle hayatından çok fazla iz barındırıyor. Zaten bu kitabı yazdıktan dört ay sonra e, Dostoyevski vefat ediyor. Yani yazdığı son eser Karamazov Kardeşler. Dolayısıyla hem diğer kitaplarını okumuş olmanız hem de hayatından bir şeyler biliyor olmanız lazım bu kitabı anlayabilmek için. Evet, şimdi kişileri konuştuk, karakterleri konuştuk. Ee, bu kötü diye tarif ettiğimiz baba e, öldürülüyor arkadaşlar. Kitabın başında oluyor tabii bu. E, spoiler falan değil kesinlikle. E, ve bu ölümden de en büyük kardeş sorumlu tutuluyor. Fakat suçlu mu suçsuz mu bunu bilmiyoruz arkadaşlar. E, kitapta yargılamalar, işte e, hapisler falan e, bayağı uzun bir süre devam ediyor. Yani e, uzun bir süre bilemiyoruz kim suçlu kim değil. Kitabın sonu öyle twistli, öyle şaşırtıcı bitiyor ki e, çok şaşırmıştım ben yani <laughs> katilin kim olduğunu duyunca. E, tabii ki bu konuyla ilgili yorum yapmayacağım ama gerçekten sonundan büyük bir zevk alacaksınız. En son sayfalarda da konudan alakasız fakat yine de konuya ucundan dokunan bir kişilik var. E, o kişinin başına gelenleri okuyoruz en son kısımda. O kısımda resmen ağladım. <laughs> Çok etkilendim. Kitabın son on sayfasında falan bildiğiniz ağladım yani. Zaten e, videoya çekmiştim. Çekerken de sürekli videoda burnumu çekmişim ağladığım için. E, gerçekten çok güzel bitiyor. <sighs> Yani o kadar yoruldum ki konuşurken. Yani bu kitapla ilgili arkadaşlar sabaha kadar konuşabilirim. Söylenecek çok şey var.
Karakterlerin hepsi dediğim gibi birbirinden güzel. Karakterlerin başına gelen şeyler de birbirinden güzel. Kitaptaki en güzel bölümler nereleri diyecek olursanız eğer, kitabın orta kısmında yaklaşık üç yüzlü sayfalarda e, Büyük Engizisyoncu ve İsyan diye e, başlıklı iki bölüm var arkadaşlar. Bu bölümde Ivan konuşuyor, Alexey dinliyor. Kardeşiyle dertleşiyorlar. E, ve Ivan'ın düşüncelerini okuyoruz biz burada. Büyük Engizisyoncu onun kafasında yazdığı bir düz yazı metni. Yani şiir değil, düz yazı olarak kafasında kurduğu bir metin ve bunu Alexey ile paylaşıyor. Ee, bu bölümlerde ağzım açık kaldı açıkçası. Yani onun zekasına, e, dinle dinsizliği kıyaslamasına, yani tamam madem işte Tanrı var, madem e, işte Tanrı'ya inanmamız gerekiyor. Peki bu çocuklar neden eziyet görüyor? Peki dünyadaki bu adaletsizlikler neden var gibi e, çok güzel sorgulamalar yapıyor. E, tabii ki inançları bizim inancımız gibi olmadığı için pek çok soruya cevap veremiyorlar arkadaşlar kendi dinlerinde. Hani ben bunu okurken çok iyi fark ettim. Mesela bu soruları bana soruyor olsaydı Ivan o tarihte, biz kendi inancımızda bu soruların her birinin cevabı olduğu için çok güzel e, onu inandırabilirdik. Fakat onların kendi inançlarında bu soruların cevabı yok. Dolayısıyla e, arada kalmakta, e, dinle dinsizlik arasında gidip gelmekte çok haklı. Çünkü sorduğu sorulara cevap alamıyor. E, daha sonra onu okurken çok iyi anlıyorsunuz yaşadığı hissiyatı, isyanını, işte e, duygu, duygusal durumun içine çok iyi giriyorsunuz. Ben açıkçası bayılmıştım bu iki bölüme. Size de tavsiye ederim, yani okumadıysanız eğer okurken bu bölümleri çok dikkatli okuyun. Okuması çok zor. Onu söyleyeyim, yani çok dikkatli okumanız gerekiyor. Altını çizilecek çok fazla yer var. Hani olay ağırlıklı değil, düşünce ağırlıklı bölümler olduğu için yavaş yavaş e, dikkat ederek okumanız gerekiyor. Onun dışında başka ne söyleyebilirim kitapla ilgili? E, kitaptan bazı yerlerin altını çizdim. Alıntıladım. E, bu kısımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel cümleler vardı içinde ama ben tabii sadece en çok sevdiklerimi aldım. E, diyor ki kitapta bir bölümde, Hristiyan bir sosyalist, dinsiz bir sosyalistten çok daha tehlikelidir. Yani bu çok gerçekten akıllıca, çok mantıklı bir cümle. Çok hoşuma gitti. Bir daha söylüyorum. Hristiyan bir sosyalist, dinsiz bir sosyalistten çok daha tehlikelidir. Çünkü neden arkadaşlar? Hristiyan bir sosyalist, dinsiz bir sosyaliste göre insanları daha kolay yanına çeker. İnsanlar kendilerini daha yakın görür. Dinsiz bir insandansa e, dindar bir sosyalist onların daha çok dikkatini çeker ve ona inanma ihtimali daha yüksektir. Bir kere bu söze bayıldım.
Daha sonra Tanrı'yı reddetmiyorum. Sadece giriş biletini üstün saygılarımla geri veriyorum diyor. Kim diyor bunu? Ivan diyor arkadaşlar. Ee, aslında kendisinde içten içe bir Tanrı inancı var Ivan'ın. Aslında inanıyor. Sadece sorguluyor. Neden bu kadar kötülük var dünyada? Neden bu insanlar bu kadar acı çekmek zorunda? Özellikle çocukların acı çekmesi, çocukların sıkıntı yaşamasına kesinlikle tahammülü yok Ivan'ın. Onu dinsizliğe sürükleyen şeyler bunlar. O yüzden de diyor ki Tanrı'yı reddetmiyorum. Sadece giriş biletini üstün saygılarımla geri veriyorum. Yani tamam Tanrı var ama ben bu dünyada yaşamak istemiyorum. Böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum diye isyan ediyor. Başka bir alıntıda da bu da Büyük Engizisyoncu bölümünden şöyle bir şey oluyor. Bu kafasında yazdığı metinde, hayalinde Ivan şöyle bir olay canlandırıyor. Eğer ki diyor İsa canlanıp geri gelse, yani Mehdi olarak geri döndüğünde bu dindar adamlar ne yapacak? Bu papazlar, pederler ne yapacak? Nereye kaçacak? Nereye saklanacaklar? Hayalinde işte İsa geri dönmüş. Ondan sonra bir peder de onun İsa olduğunu fark ediyor. Geri döndüğünü fark ediyor ve onu yakalattırıyor arkadaşlar. Ee, yakalattırdıktan sonra da e, hapishaneye attırıyor. Hapishanede bir gece baş başa konuşma sahneleri var İsa ve pederin. Çok hoşuma gitmişti bu iki kişinin konuşması. Hayalindeki konuşma tabii, gerçekte böyle bir şey olmuyor da. Böyle bir kurgusu var kafasında. Eğer diyor böyle bir şey olsaydı bunlar birbirlerine ne derlerdi? Diyor ki papaz, bereket her şeyi ayrılırken bize bıraktın. Bağlayıp çözme hakkını bize bırakmaya söz verdin. Öyleyse ne diye bize engel olmaya geri geldin? Yani İsa'ya diyor ki bizi her türlü hakkı verdin giderken, bağlayıp çözme hakkını, yani insanlara inancı alıp almama hakkını bize verdin. Fakat diyor niye geri geldin? Neden? Hani her şeyi söyledin, her şeyi anlattın, insanlara yol gösterdin. Peki diyor niye geri geldin? Çünkü o geri gelince onların elinde saltanatı hiçbir şey kalmayacak. Dolayısıyla peder de bunu <laughs> sorguluyor. Niye geldin diye. E, çok hoşuma gitti bu cümle. Daha sonra e, Dimitri'ydi sanırım bunu söyleyen, tam hatırlamıyorum ama şey dedi bir bölümde de e, sizin tecrübeli bir doktor olduğunuz kadar ben de tecrübeli bir hastayım dedi. Çok hoşuma gitti. Yani kimin söylediğini hatırlamıyorum gerçekten bunu ama çok hoşuma gitti bu cümle. Biliyorsunuz Dostoyevski'nin kendisi de hasta. E, Sara hastası bir insan. Aynı şekilde e, kitapta da Bu kötü babanın işte Feda, Fedor Pavlovich Karamazov'un e, fazladan bir oğlu daha var. Kendisi gayrimeşru bir çocuk. E, ve ama onun soyadıyla onun malikanesinde yaşıyor. E, uşaklık yapıyor bu kişi. E, ve arkadaşlar o kişi de aslında çok zeki biri, aşırı derecede zeki biri. E, fakat Sara hastası. Aynı e, Dostoyevski'nin olduğu gibi. Dostoyevski belki de diyorum e, kendini o kişide gösteriyor kitabın içinde. Bilemiyorum yani, ikisinin de Sara hastası olması, ikisinin de çok zeki insanlar olması. Belki de diyorum ki bu bir ipucu mu? Dostoyevski acaba kendisini o uşağın yerine mi koydu? Olabilir, neden olmasın? Evet. Daha sonra yine güzel bir cümle. Bu da Ivan'dan. Ayıldım, gözlerim açıldı, aptallaştım. İçtim, kaybettim kendimi, akıllandım. Bu da çok güzel bir cümleydi. Daha sonra başka bir cümle. Şüphesiz Tanrı bir varsayım. Ama varlığın düzeni için, dünyanın düzeni için gerekli olduğunu kabul ediyorum. Yani Tanrı'nın e, olması gerektiğini kabul ediyor. Diyor ki eğer olmasaydı onu icat etmek gerekirdi. Yani eğer bir Tanrı olmasaydı sırf dünya düzeni için böyle bir kavram, böyle bir varlık icat edilmeliydi diyor. Başka bir alıntıda da şeytanım ben ve insanlara ait hiçbir şeyi kendime yabancı saymıyorum. Ee, bir bölümde şeytan konuşuyor arkadaşlar. O bölümde çok etkileyiciydi gerçekten. Şu an hatırladıkça çok hoş oluyorum yani. Şeytan diyor ki, şeytanım ben ve insanlara ait hiçbir şeyi kendime yabancı saymıyorum. Çünkü insanların içinde arkadaşlar insanları insanlardan daha iyi tanıyor. Ya bu da çok çarpıcı değil mi? Gerçekten harika bir cümle. Evet, ah, çok yoruldum. <laughs> Evet, benim Karamazov kardeşlerle ilgili söyleyeceklerim e, bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten mükemmel bir kitap. Yani sabaha kadar konuşulabilir bu kitapla ilgili. Fakat tabii ki bu kadar <laughs> konuşmak için vaktim yok. Ee, bir de şöyle bir durum var. Eğer okuyan biri olsaydı şu an yanımda ve onunla konuşsaydık emin olun çok daha iyi olurdu. Ee, bir de şuna dikkat etmeye çalışıyorum. Hani spoiler olmasın, aman söylememem gereken bir şeyi söylemeyeyim. Dolayısıyla okuma zevkinizi kaçırmak istemiyorum. Ama e, bu kitap Tamamen olay bazlı bir kitap değil, onu da söyleyeyim. Yani bu kitabın sonunu herhangi bir yerden duysanız da ya bu kesinlikle sizin okuma zevkinizi kaçırmasın ya da aman ben bu kitabın sonunu duydum artık ben bu kitabı okuyamam asla demeyin. Neden? Çünkü bu kitapta önemli olan olay değil arkadaşlar. Önemli olan düşünceler, önemli olan karakterler, önemli olan burada verilmek istenen mesajlar. Dolayısıyla sağdan soldan işte Karamazov Kardeşler'in konusunu, sonunu duyduysanız bu okumanıza asla engel olmasın. Ben konusundan fazla bahsetmedim. Sonundan asla bahsetmedim. Sadece kitapla ilgili e, konu, işte kurgu, dil, karakterlerle ilgili konuşmak istedim. E, dolayısıyla çok rahat, gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz bu kitabı. Bir de küçük arkadaşlarıma sesleniyorum. Bir öğretmen olarak sesleniyorum. E, bu kitabı belli bir yaşa gelene kadar okumayın arkadaşlar. Yani çoğu şeyi anlamayacaksınız. Çünkü içinde e, dinle ilgili, ondan sonra e, siyasetle ilgili çok fazla şey var. Bunları okurken inanılmaz sıkılırsınız. E, ve bu kitaba hak ettiği değeri veremezsiniz. Bir tarafa atarsınız. Zaten tam metnini de okuyabileceğinizi zannetmiyorum. Çok uzun çünkü. E, bunu arkadaşlar en az bir yirmi yaşından sonra, minimum diyorum yani yirmi yaşından sonra okumalısınız. Aa, tabii bana kalsa ben mesela aslında bu otuz kırk yaşında okunduğunda daha da fazla şey anlaşılır. Yani şu anki yaşımla ben bu kadar şey anladım. Ben bunu bir yirmi yıl sonra oturup tekrar okusam, on yıl sonra okusam her yıl başka şeyler çıkartırım bu kitaptan. Farklı şeyler anlarım. Çünkü dediğim gibi anlatmak istediği çok şey var. Evet, Karamazov Kardeşlerle ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar arkadaşlar. Umarım kitabı beğenmişsinizdir. Umarım okumayanlara da okuma iştahı uyandırmışımdır. E, çok sevdim bu kitabı. Mutlaka mutlaka okuyun diyorum. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, kanalıma abone olun olmadıysanız eğer. E, beğen tuşuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.